<coughs> Üçü birden kalktı abi ya. Köye gideceğim, uçurmayacaktım arkadaşlar da. Bir canlı yayın yapayım. Şöyle kısa bir canlı. Üç tanesi birden kalktı. Şu yavru da yeni yeni teke biniyor arkadaşlar. Bunun da boynu dönük. Bu sene de nasipleri hep boynu dönük kanat sakatlan bize. Üçü birden kalktı. Normalde yem verip gidecektim. Aleykümselam Uğur. Uğur bir tanesi daha teke binmiş ya. Dumanlının biri. Bunun da boynu sakat. Eyvallah kardeşim benim. Allah razı olsun. Aykut. Şu dumanlıyı uçurmayacaktım. Kaybettim. Bir gün sonra geldi. Dün geldiydi. Bunun kanat sakat bak. Bak şurada boz bak. Benim şey. Bir dakika, niye ben bir canlı yayın yapıyorum. Şimdi. Aleykümselam İsa. Duman akkuyruğu hiç kaldırmayacaktım arkadaşlar. Onun kanadı sakat. Dumanın akkuyruğun. Bir gün sonra geldi. Kaybolduydu. Şu da boz. Şu da boynu dönük dumanlı. Şu takkalıyı uçuracağım arkadaşlar. Bakın akşam tezgah attım. Aynı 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 kan. Aynı kan kardeş. Aynı kan. Hatırladım, hatırlamam mı kardeşim? Hatta kuyruğu ya yarımdı ya da kuyruğu yoluktu. Onlardan yavru uçurdun sen Aykut. O şeyde Adapazarı'nda uçurduydun onu sen. Antalya'da değil, önceki yerde uçurduydun. Allah ver de inselerdi bunlar. Köye gideceğim. Vallahi arkadaşlar Allah nasip ederse inşallah bir tazminat olayım var. O tazminatı bir aldığım zaman direkt köydeyim arkadaşlar. beş altı tane inek alacağım sütüne. Bakın abi yavru da bak.
Ondan sonra kuşları köyde uçuracağım. Sadece kendi kuşlarımı satacağım arkadaşlar. Alım satım uçurmayacağım hiç. Hep kendi kuşlarımı uçuracağım. Hani alma işini bırakacağım hep. Kendi yavrularımdan satacağım. Ayrı ayrı oraya yuvalar yapacağım. Aynen aynen. Ya kıracaksın kardeşim ha bak bak. Şu dumanlı kirli var ya bak bak şu kuş bak. Şu dumanlı kirli. Bak bu kuşu Karacalı köyünden aldık. İki kere tezgah attım, kimse kuşun yüzüne bakmadı. Fiyat bile vermedi. Ben kuşu dün bir kalktı kaybolmadı indi. Bir de sabah kaldırdım indirdim. Kuş çok güzel, çok sesli. O kuşa bakın nefes vereceğim. O kuşla hep beraber izleyeceğiz. Allah nasip ederse onu da izleyeceğiz. Bakın şu dün akşam şu arabı Adem getirdi. Adem bunu izleyip almış. Kül Arap var ya ortada arkadaşlar. Bakın ha şu kül Arabı. Şu araba kuyruk benim kendi yavrum. Bunun boynu da döndü. Yaz yavrusu bu. Kanat kuyruğu yolduk düzeldi gibi bakalım inşallah. Yavru verirse. Uçmasını istemiyorum. <clears throat> Gönderirim ben Aykut. Hayırlarından gönderirim. Sıkıntı yok kardeş. İnşallah yolun bu tarafa düşer. Gel beğendiğini götür kardeşim. Beğendiğini götür. Senin benim kümeste bazı kuşlara paran geçmez. <coughs> Kendi yavrularım, Araplara senin paran geçmez bundan sonra. İstediğin kuş hemen senin emrinde. Aleykümselam. Ali herhalde sensin bu Sofya. Senin isim yine değişmiş. İnmeleri lazımdı bunların. Arkadaşlar bakın şu dumanını yemin ederim dün havada bir iki bir iki yüksekte kaldırıyordu şu düz dumanı, boynu dönük olan. Ha bu dumanın akkuyruğun girişini göremedik. Bakın bu boz takkalıyı hep beraber izleyeceğiz burada. Boz takkalıyı izleyeceğiz. Bir on beş günü daha var boz takkalının. Evet dumanın akkuyruk girdi. Hangisini çekeyim? Bozu çekeyim. Bakın kaç metre gidecek hep beraber izleyeceğiz bu bozu. Kuşların hepsi birden kalktı. Yem verek derken. Dumanlı akkuyruğu birkaç gün dinlendirecektim. Bir de kırgın bakın bayağı bir kırgın.
Arkadaşlar yarın hacılara gideceğim. Volkan abinin oraya. Orada canlı yayın yapacağız. Oradan biraz kuşlardan getireceğiz. Hacılar da Volkan Gozbek. Zaten Araplarımız aynı kan. İkimizin Arapları da. Bu Araplar zaten onlar onun bakkalın yazı sayesinde çoğaldı. Onlar olmasaydı bizim elimizden alırlardı bu kuşları. Ondan sonra biz çocuktuk o zaman gerçi o kuşlar. Yakaladığımızda. Cumartesi günü de Bülent Altınış'ın oraya gideceğim. Bülent. Benim amcam oluyor zaten biliyorsunuz. Onu çiftlikte yapacağız canlı yayın. Bak dumanlıya bak. Dumanlı çok iyi. Dumanlı çok iyi de kanadı sakat. Arkadaşlar bu kuş elli tane giriyor, elli tane. kırkın üstüne atlıyor şu dumanlı kuyruk. Şu boz da çok çok girecek, çok da uzun oynayacak yani. Hep beraber izleyeceğiz bakın. Ha bakın şu dumanlı bakın. Bunun boynu dönüyor arkadaşlar bu dumanlı. <clears throat> Gördünüz mü? Sakat bu kuş. Bu hangisi? Kafamın üstünde takla atan. Dumanlı kuyruk evin çatısına kondu arkadaşlar. Boztak kalavada kaldı. Ha bakın duman bir tık aldı uçtu yani şimdi duman. Şu araba evet boz geldi. Arkadaşlar şimdi boz beş tane altı tane çevirdiği zaman çok uzun mesafeler gidiyor. Güle güle beslesin kardeşim. Aleykümselam Enver. Aykut bundan sonra satılsa da satılmasa da kardeş kuşun hakkını isteyeceğim. Ben hesaplı ucuz vermeye kalktıkça insanlar şey yapıyorlar ya. Kötü sanıyorlar kuşu da gerek. Beni zaten bilen biliyor. Aleykümselam Enver. Bunlar. Kuş bunlar ya. Bunun yuva eşini burada kaybettim. Bunlar köyde uçan, taklayı köyde dönen kuşlar arkadaşlar. <coughs> Aleykümselam Alaktaş.
Evet. Daha kuşa da çok dayanmıyor bunlar. Normalde bu kuşların altına kuş konulmaz. Hani biz kendimizi yenemediğimizde kuşların altına kuş koyuyoruz. Aynen. Vallahi kim, kimseye bir şey diyemiyorum kardeş. Benim hiçbir şey zoruma gitmiyor da. Sana anlat dedim. Abi dediğim insanın o konuştuğu kelime benim çok çok zoruma gidiyor, arkamdan konuştuğu kelime. Bakın taklayı vurdukça uzuyor. Hiçbir şey önemli değil. O onun o konuştuğu kelime benim çok zoruma gidiyor yani. Bu kuş arkadaşlar altı yediyi çevirdiği zaman ta nerelere fişek tutuyor. Çok uzun, çok uzun mesafeler taşıyor. Yani dönüyor dönüyor giriyor, altında kuş var. E ben insin diye bekliyorum. Köye gideceğim. Sen Arapları çoğalt. Arapları ne yapacaksın? Arapları çoğalt. Şimdi beyazlardan da o takka perçem olanlardan sana bir çift göndereyim. Alttan da yumurta kaydırdıydım. Dört tane yavru büyüyor. Aykut onlardan bir çift göndereyim. Bak öbür kuşlara kır. Bak bir de kardeşim kuş nasıl oynuyormuş bir seyret. elli taklanın üstünü gördüm ben o kuşlarda. <clears throat> Adamlar bizim bulaşıklarla kuşçu oldular. Yapacak bir şey yok. Sen daha iyi biliyorsun Aykut mevzuyu. <laughs> Diyecek bir şey yok. Evet geliyor. Ya bak benim dediğime geldin değil mi? Araplardan beyaza dönecek onlar da Aykut. Gök verecek bir de beyaza dönecek. Ya, gökü aslında uçursaydın bir bir görürdün kardeşim kuş fişeği nerede bitiriyor, sürat hızı. Bak bu da o dumanlıların lan Arapların kırığı bu. Uçan kuş. Yani Arapların kırıkları dumanlılarla çıkmalı. Hop girdi. Dün akşam bu kuşu tezgaha attım ben arkadaşlar.
Dün akşam dumanlı akkurla ikisine hiç fiyat gelmedi. Ben lira istedim. Önceden olsaydı cezaevine girmeden önce bu kuşlar elli bin altmış bine ben satardım. Ama bundan sonra her şeyin hakkını isteyeceğim. İsim vermeyeyim. Ankara'da meşhur bir kuşçu abimiz. Adam hani yapmış ismini, helal olsun ya. Adam yeni başlamış yavruya seksen bin lira fiyat istiyor. seksen bin lira yeni başlamış kuşa. Vallahi ben şaşırdım. İnecek bakın arkadaşlar. İnerken de altlar dolu yani öyle. Şimdi yarın bu kuş tam sıktığı zaman terasa çok zor inecek yani bak. Ha, gördünüz. Postakkalı yavru. Bunun şimdi kardeşlerinden şeye gönderdim. O Gazi var. Adıyaman'da. Ona gönderdim. İnşallah o da uçuracak. Vallahi bilmiyorum ya kardeş. Yo benim çocuğum hastalanmış bundan para. La sen kimsin de ben senin çocuğum hastalanacak ya da senden para isteyeceğim. Anlıyor musun? Ben öyle şeylere kızarım ya. İşini rast gelsin eyvallah. Sen kimsen gel ben sana bedava vereyim. Bunlar. Şu, arkadaşlar burada işte limonlar harici. Bu iki limon harici kuş. Bir de şu kül Arap'la dumanlı benekli bir dişi var arkadaşlar. Kızılgöz. O harici dört tane kuş harici burada. Geri kalan hep kendi kuşumuz. Yalnız bu dumanlı akkuyruk annesi bizim kuşlardan. Annesi şimdi burada Yunus abinin oradaydı. Annesini getirdik. Burada başka bir erkeğe vuracağız. Babası da arkadaşlar isim vermeyeyim yani dört kere üst üste hepsini yani dört kere üst üste kupa aldı. Babasının kardeşleri dumanlı akkuyruğun. O kuşlardan bu kuş da ama biz kendi kuşumuzla denedik. Bizim fazla hoşumuza gitmedi. Şimdi Allah'ın bildiğini kuldan saklamayalım arkadaşlar. Fazla hoşumuza gitmedi yani. Başkasına göre çok iyi yani. Kuşum oynuyor, Allah için oynuyor. Allah için oynuyor kuş arkadaşlar. Sen bir git kardeşim.
Bakın mesela şu kanadı bantlı gökü köyden getirdim. Bunu da uçuracağım. O dişi gökü. O da uçacak daha. İşte kaybolacak diye. Yavruların içinde de şu bir tane harici yavru var. Şu bozkirli. Bu da Şükrü Öztürk'ten gelen yavru. Kaybolduydu. Bunu da Afganlı çocuklar yakalamış getirdi. Şu da Sedat abiyle benim kuşların kırması mesela. Gökbenek takkalı. Muhacirlerle. Yasin abin yurt dışında Almançı oldu. O da onların kırması o takkalı. Şunlar doysun da bir de damızlıkları açalım arkadaşlar. Bir de damızlıklara bakalım. Ha, koca erkek biraz kırılmış dumanlı kirli benekli erkek. Ona da bir ilaç vereyim. Damızlığın içine koyayım onu artık. Arkadaşlar yemin ederim çoğu hani ben kimseye küçük görmüyorum, kimseye şey demiyorum. Çoğu hayalle kuş besliyor yemin ederim. Hayalle. Adamlar kuş görmemiş. Adam kuş görmemiş, hayalindeki kuş anlatıyor. Kapısına gidiyorsun, anlattığı kuşun boku bile yok yani. Aha bakın ben şu kuşu, aha ben şu dumanlı kirliyi bakın. İzledim aldığım yerde. Dün kaldırdım gitmedi, bugün de kaldırdım. Ona da şimdi yavaş yavaş antrenman vereceğim, nefes vereceğim. İnşallah onu da izleyeceğiz. Hah, benim kendi yavrum boynu döndü. İnşallah düzelirse onu da uçururum yani. Damızlıklarımızı açalım da damızlıkları göstereyim. Ha, şu erkek mesela. Parayla bulunmayacak kuş. Vallahi parayla bulunmayacak kuş arkadaşlar. Bu limonlar da arkadaşlar Araplı dedenin kuşu. Yani onun olduğu için ben kendime satılmadı. Tezgaha attım. Bu kuşlar iyi oynayan kuşlar yani. Ben o kuşları da gelin bakayım evlatlar. Acıktınız. Ay maşallah. Gelin bak. Evet, dumanlı dişi şu arkadaşlar. Şu ala bakın. Onun babası da önümdeki ala.
Maşallah. Allah nasip ederse bu sene. Yavrular büyüyor arkadaşlar. Güzel yavrular büyüyor ama bunların birkaç tanesi Hüseyin abiye gidecek. Hüseyin Çağlar'a. Birkaç tanesini de kendime damızda ayıracağım. Önce biraz bir kuru yem vereyim. Ondan sonra karışık vereyim. Arkadaşlar güvercinlere bir de şunu söyleyeyim herkese. Sabah yem verirken ya da akşam kuşlar aç olduğunda karışık yemden önce sadece biraz kuru yem verin. Bir de arkadaşlar bir de şu kuş benim kümesimde yabancı. Şu gök erkek bunu Yasiray'dan geldi bana. Şimdi bunu deniyorum. Yakında bunu da herhalde tezgaha atar satarım yani. Beni biliyorsunuz yani ben beslemem. Bir tane o, o da hatır gönül kıramadık. Mecbur yani kuşların içine koymak zorunda kaldık. Şu Arap yavrunun gözü mü kapanmış bakalım. Onun gözü kapanmış. O yavrulara işte bir de kış yavrusu alayım dedim arkadaşlar, deneme amaçlı. Büyütebilirsek. Yok, gözü açık. Şu dişim rahatsızlandı. Bunu uçuracaktım arkadaşlar. Gökbenekli. Uçuracaktım. Bu dişim rahatsızlandı. Bak yavrulara kötü kötü büyüyor. Hepsi her yerler pislik içinde. Bunlar hep yavrular. Şu dumanlı erkek. Bakın beyaz yavru bak. Dumanlılardan çıktı arkadaşlar. Yok, kırçıl erkekle şeyden çıktı. Gök akkuyruk dişiden. Beyaz bıyıklı. Bunlar da böyle. Burada bayağı soğudu. Erkeğe dişiyi biraz ayırayım olmazsa. Yavrular büyüttüreyim de. Şu dişim arkadaşlar dört buçuk beş saat uçan dişi. O dumanlı akkuyruğun ebesi bu arkadaşlar. Dumanlı akkuyruğun ebesi. Yavrular çok elimde. Bunun da bayağı bir yavruları var. Onun yavrunun biri de yine Hüseyin abiye gidecek. Hüseyin Çağlar'a gidecek.
Şu gök erkekten bir yavru alamadım. Büyüyen yavru söylüyor. Bu da kendi yavrum arkadaşlar. Daha hiç uçurmadım bunu. Kendi kapımın yavrusu bu da. Babasının fotokopisi o da. Ay maşallah. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Biraz dinleneyim, köye gideceğim. Dün gece biraz üşütmüşsün. Biraz değil bayağı üşütmüşsün. Köye gideceğim inşallah. Köyde de bir canlı yayın açabilirim. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.